Herkese merhabalar, Burç Agur ben. Hoş geldiniz kanalıma tekrardan. Arkadaşlar, geçen bölümlerimizde biliyorsunuz temettü yatırımcılığı hakkında görüşmüştük. Oradaki görüşlerimizi ve oradaki fikirlerimizi paylaşmıştık. Nerede hatalar yapabiliyoruz? Nerede daha iyi sonuçlar elde edebiliriz? Bunları konuşmuştuk. Hangi yolla başlarsak daha faydalı olur? Hangi yollarda daha az hata yapabiliyoruz? Bunları biraz kısa bir değinme şansımız olmuştu. Bugünkü bölümümüzde biraz daha farklı growth yatırımcılık, yani temettü vermeden içeride parayı tutarak şirket hissesi büyüyerek para kazandırabilen Amerikan borsasında Nasdaq'ta benim beğendiğim, ismini bildiğim, kullandığım aynı zamanda 2-3 firmam var. Hem sahibi oldum hem özel hayatta kendim için kullandığım firmalar bunlar. Bir tanesi PayPal. PayPal'dan bahsedeceğim bugün sizlere. Nasdaq üzerindeki 60'lı barajlara kadar indiği rakamlar vardı. Hatta bu yıl içinde biraz daha aşağı indi. Buralardan çok güzel bir çıkış bekliyorum. Bununla alakalı biraz konuşacağım. Çok kısa bir Tesla'ya değineceğim. Tesla'daki fikirlerimi paylaşacağım. Bugün Netflix'te bir %7 düşüş oldu. Bence çok büyük bir düşüş. Zaten geçen günlerde de dün hatta çok güçlü bir yükselişle karşılık vermişti. %4,5'lar 5'lerde bir anda bir patlama yukarıya çıkış yapmıştı. Orayı biraz abartılı bulmuştum ben açıkçası. Evet, bilançosu iyi geldi. Evet, işlemler iyi gidiyor. Gelir iyi. Fakat gene de %5'lik bir büyüme bir anda çok güçlüydü benim için. Bu %7 geriye çekiliş nasıldı? Biraz buna dokunmaya çalışacağım. Gene arada bir iki iri firmalardan, büyük Nasdaq'ın içerisindeki güçlü firmalardan olan firmalarda da gene küçük olarak onlara tam böyle balanslarına, fiyat beklentilerime, defter kayıtlarındaki durumlara göre gelebilecekleri yerlere dokunmadan daha üstü kapalı ama bugün PayPal ve Tesla'da biraz daha güçlü bir bilgi paylaşmak isteyeceğim sizinle. Özellikle PayPal için başlamak istiyorum. Yaklaşık olarak 2 ay önce hisse değeri 60 liralardaydı. 60 olarak satıştaydı. Hatta ben 60 nokta tam olarak rakam 62.40 average price'ta, yani giriş değerim 62.40 pound dolar olarak gözüküyor şu an bende. 62.40 dolarda kendime 500 poundluk çok güçlü bir yatırım değildi benim için. Çünkü gelecekte ne kadar zamanda bu değeri geri, benim beklediğim değeri geri kazanacağından emin değildim açıkçası. Şu anki pozisyonumda 500 pound çok ufak açıkçası, Türkiye parasıyla 18-20 milyar gibi çok küçük bir rakam ediyor ama zaten portföy olarak da benim portföyümün çok küçük bir yeri vardı PayPal'ın. Ancak bugünden sonra belki biraz daha arttırma şansım var. İçeriye bir 2000 pound daha, 3000 pound daha belki bir para aktarabilirim bu firmaya. Sebep olarak da şunu görüyorum. PayPal 2021 yılında özellikle bu Covid zamanında bu İnsanların evden çıkamayıp Covid zamanında çok ciddi şekilde alışveriş yaptığı dönemde, işte bu e-ticaretin çok güçlendiği dönemde çok güçlü bir işlem hacmine ulaştı ve çok popüler hale geldi bir anda açıkçası. Tıpkı Alibaba, Amazon gibi bu siteler de o dönemlerde benim gözümde çok güçlü çıkışlar yaptı. Tıpkı Covid zamanında nasıl bizim Ereğli'miz, Rio Tinto'lar gibi birçok firmaların da böyle bizim madencilik firmamızın Rio Tinto madencilik firmasının da nasıl bir anda yukarıya güzel rakamlara ulaşmasını sağlayan o dönemde PayPal'ın, Amazon'un, Alibaba'nın da bu dönemlerde çıkmasını sağlamıştı. PayPal o dönemden sonra çok ciddi düşüş aşağıya sağladı. Covid'in başladığı dönemlere bakarsak açıkçası 2020'nin November'larında, yani September, October, Eylül, Ekim, Kasım aylarında 2020'nin 200 pound barajlarına kadar, hatta 2021 yılında çok daha yukarılara 250 pound dolarlara kadar yükselmişliği vardı. Buradan sonra 2021 yılında büyük bir çakılış yaşadı açıkçası. Neredeyse değerini 6 katına kadar, 5 katı 6 katına kadar düşürme durumunda kaldı. Bu gerçekten güzel bir fırsat olarak görmüştüm ben. Çünkü şahsi olarak değerin 250 dolarlarda olup olmadığını tartışabilirim sizinle ama 60 dolarlar barajına da gelmesini beklemiyordum açıkçası. Bu rakam gerçekten alım için çok güzel bir yer. Ben 60'tayken küçük bir rakam aldım takip etmek amaçlı. Şu an 70 dolarlara kadar geldi. Ben şu an tekrar daha güçlü bir giriş yapmayı planlıyorum. Çünkü firmanın ortalama defter değerinin ben piyasadaki değerlendirmesinin 90 ila 100 dolar arasında kalabileceğine inanıyorum. Bu da ortalama olarak 70 dolarda kaldığını düşünürsek, her %10'u 7 dolar olarak hesaplarsak 91 dolara çıktığında neredeyse dolar bazında %30'luk bir artıştan bahsetmiş oluyoruz. Bu gerçekten güzel bir kazanç. Çünkü bu rakam dövizin de artacağını düşünürsek ciddi olarak kazanç sağlayabilir yatırımcılarına. Tabii ki bunun ne kadar bir sürede gerçekleşeceğini bilmediğim için ve orada da bir temettü yatırımı geri alamadığım için PayPal temettü ödemeyen bir firmadır. Hisse değeri arttığında satış yaptığınızda, firmayı sattığınızda tekrar arttığı paradan para kazanabildiğiniz bir noktada olduğu için benim yatırım tarzım temettü, daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Temettü olduğunu düşünürsek temettü almadığım firmalara 3000, 5000, 10.000 pound artık rakam her neyse o yüksekliklerde rakamlar koymayı sevmiyorum. Çünkü firmanın ne kadar sürede bana geri dönüş sağlayacağını bilmediğim için ben sıcak parayı seviyorum. Sıcak para bana gelsin istiyorum. Dönemsel olarak gelen sıcak parayla yeni yatırım fırsatları değerlendirebilme şansı bulmak istiyorum. PayPal'da bunu yapamayacağımı düşündüğüm için, ne kadar sürede geri geleceğini paranın hesaplayamadığım için açıkçası beklediğim rakam 90-100 dolar barajındadır. Fakat geleceği süreyi tahmin edemiyorum.
Bu 2 senede sürebilir, 3 senede sürebilir, 3 ayda da gelebilir. Bu tamamen firmanın marketteki nasıl alış bulacağına karşı değişecektir bu durum. Benim görüşümce ise 90-100 dolarlara göre bir fiyatlanma doğru olacaktır PayPal'da. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bunu öncelikle buradan söylemek isterim. Sadece bildiklerimi, analiz ettiklerimi arkadaşlarımla, dostlarımla ve beni izlemek isteyen kanal takipçilerimle paylaşmak istiyorum. Tabii ki kanalımı takip ederken bu videoların devamı gelecektir. Birçok firmayı böyle tek tek analiz edeceğim. Yüzlerce binlerce firma var. Bunların tabii ki kendi sadece takip edebildiklerimi size paylaşıyor olacağım. Bu firmaların önemli özellikleri hisse değerleri yükselir. Satarsınız ve paranızı alırsınız. Güçlü yükselmeler görebilirsiniz. Çünkü daha pazar değerleri oturaklı olmayan firmalardır bunlar. Nasıl diyelim? Apple firması. Nasıl diyelim? Coca-Cola firması. Nasıl diyelim? Benim girdiğim Apple firmasında mesela şu an çok ciddi oynamalar oluyor. Halen dividend verdiği için, yani temettü verdiği için kabul edebiliyorum. Coca-Cola 3-5 yıldır yerinde çok büyük oynamalar yapmıyor ama düzenli olarak temettüsünü ödüyor. Benim işime geliyor. Rakamdaki dalgalanmayla ilgilenmiyorum ama PayPal gibi firmalarda rakam dalgalanması benim için çok değerli. Çünkü ben orada kar payımı alarak çıkmak istiyorum. Bugün 10.000 pound bir para yatırdığımda ben %30 değerimi bulduğumda 3.000 pound bir para kazanmış oluyorum. Bunu bir yılda da kazansam, 2 yılda da kazansam 3.000 pound. Nereden baksanız 2 yıl sonunda kazansam %15'ten vurduğumuzda yıllık %10, yani %30 vurduğumuzda %15 15 2'ye böldüğümüzde yıllık %15 kar gerçekten iyi bir rakamdır döviz bazında kazançlarda. Çünkü bugün iyi temettü veren firmalarımız değer artışı görmeden piyasa değerlerini yakaladığınız bir yerde aldıysanız eğer sadece temettüsünü alıyorsunuz. %7, %8 temettüsü 2 yılda %15 yapabiliyor. Aslında %30 gerçekten iyi bir rakam. Yakalayabildiğinizde böyle firmaları kar marjları güzel oluyor. Benim çıkacağım nokta 100 dolar barajıdır. Ben alarmlarımı koyduğum price alarmlarımı belirttiğim yerler hep stoplarım. Şu anki 80'e 70'e koymuştum. Açtım şu anda orayı. 75'te 80'de 85 ve 90'da price alarmlarım var. 90 ve üzerine tekrar bilançolara göre analiz edeceğim ama şu anki beklentim 90'ı bulması. Açıkladığı bilançolar, görünüşü, pazardaki payı, işlem hacminden kaynaklı baktığımdaki ve güvenilirlik aşamasında birçok online satışta PayPal neredeyse en güvenilir satış opsiyonu olarak gözüküyor. Bütün büyük alışverişlerde, bütün güvenli alışverişlerde PayPal bir marka olmuş halde. Bu çok güzel. Bunu iyi sattılar, iyi pazarladılar. Bunu pazarlarken de tabii ki piyasa değeri olarak aşağıda kaldıklarını düşünüyorum. Henüz daha 250 dolarlar çok yüksek olsa da 60 dolarda hakkı olmadığını, 70 dolarda şu ana çıktığı için söyleyebilirim. 70 dolar hakkı olmadığını düşünüyorum. Ben 60'larda girdiğim için 60'lardan bahsediyorum. Halen daha çok geç olmadığını düşünüyorum. Bir tık 90'lara kadar barajının devam edebileceğini 1-2 sene içerisinde veyahut 1-2 ay içerisinde bunu hiçbir zaman bilemeyeceğimiz için garanti konuşmak istemiyorum bu konuda. Şu anki Değeri, piyasa değeri açıkçası benim beklediğim yerlere yakın. Pazardaki değerine bazla bakarsak benim şu an %16.78 dolar bazında bir büyüme var profilimde. PayPal hesabımda. Gerçekten iyi. Şu anda bile daha sadece alalı 4-5 ay oldu benim bu hisse elimde. Mayıs ayıydı hatta, 3,5 ay olmuş bu hisseyi alalı. 3,5 ayda %16 büyüme gerçekten iyi. Tabii ki bu biraz aşağı çekmeler yapacaktır. Orada biraz daha doldurmayı hedefliyorum. Bakalım nerelere kadar inecek, nerelerden tekrar toparlama yapacak. O yüzden buradaki pozisyonumu biraz arttırmak niyetindeyim. Tesla'da bir pozisyonum var. Tesla'daki pozisyonumu açıkçası korkarak <laughs> takip ediyorum. Çünkü Tesla'yı ben 170-180 barajlarındayken de belirtmiştim. Hatta Mayıs ayında bunu bir önceki videolarımda söylemiştim. Mayıs ayında ben bu hissenin değerinde olmadığını yakın çevreme iletmiştim. Videolarımda da açıkçası bir bölümümde buna değindim. Tesla şu an çok güçlü bir şekilde artış sağladı. Bu artış birazcık açıkçası bugün bilançolar açıklandıktan sonra düşüş gösterdi. Şu an ben %-3'teyim. Girdiğim noktadan. Çünkü ben bir kar çıkışı yaptım. 170'lerde girdikten sonra 230'larda, 240'larda. Tam rakamlara bakmam lazım history bölümünden, geçmiş bölümünden. Fakat buralarda bir çıkış yaptım, bir kar aldım. Sonra ben açıkçası yerine geri gelir diye bekliyordum ama gelmedi. Çılgın bir şekilde yukarıya çıktı. Sonra 270-280'lerde tekrar ben özür dilerim. 200 kaçta girdiğim tekrar bakarak size söyleyeyim. 278'de bir giriş yapmışım. 220'lerde çıkarak 230'larda. Şu anki geldiği noktada ise açıkçası 270, hemen bakalım rakama. Currency price 271.6 dolarlık bir kayıptayım. Açıkçası şu anki pozisyonu bugün düştü. Genellikle güçlü düşüşünü bugün yaşadı. Sebebini bilmiyorum çünkü bilmem mümkün değil. Bilanço iyi geldi. Haberler iyi. Yeni bir anlaşma yapıyor Elon Musk. Çok güzel bir şekilde bir markayla daha anlaşma yapacak ve onun kendi şirketinde ürettiği bu elektrikli araba istasyonları daha kullanılır hale, daha fazla firmayla çalışır hale geliyor. Bu daha fazla profit anlamına geliyor. Evet, karlılık biraz az açıklandı satışlara göre. Fakat gene de satışları, anlaşmaları yan yana koyduğumuzda bu fiyatın yukarıya çıkması gerekiyordu. 52 haftalık görüntüsünde 314 dolarlara kadar çıkıyor. Şu an 271'de halen daha karlılık opsiyonu olduğunu düşünürsek 300'ler barajına tekrar görme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Fakat pozisyonumu çok güçlü koruyamam çünkü 170'lerdeyken takip ettiğim bir yerdeydi. Orada bir baraj kaçırdım. Artık buradan sonraki alarmlarıma çok yakın yerdeyim. Ne kadar girebilirim, ne kadar çıkabilirim burada emin değilim. Girecek çıkacakların da bu konuda biraz daha dikkatli olmasını, Pozisyon iyi geldi. Kabul ediyorum. Fakat rakam da iyi yükseldi. Bir anda çok hızlı yükseldi. Bunda bir düzeltme gelebilir. Düzeltme gelirse tekrar girmeyi planlıyorum. Gelmezse trenin bir bölümünü kaçırmış olacağım açıkçası. Tabii ki burada başka pozisyon koruduğum firmalarım var. Hiçbir zaman fırsat bir tane yerde takılı kalmıyor. Sonuçta başka yerlerde de fırsat kovalayabilirsiniz. Mühim olan analizlerini yapmak, doğru yere bulduğunu inandığınız firmaya giriş yapabilmek oluyor. Benim Tesla'daki pozisyonum açıkçası şu an sabit kalacaktır. PayPal'da olduğum kadar pozitif değilim. Çıkış yapacaktır ama nereye kadar çıkacak ve ben nerede girmem gerekiyor pozisyonumda henüz emin değilim. PayPal'da şu an girebilirim ama Tesla'da şu anlık bir kaç gün daha izlemek istiyorum. Oradaki bir borsanın nasıl şekilleneceğini, nasıl tepki vereceğini görmek istiyorum açıkçası PayPal, Tesla'nın bu durumuna. O yüzden de bir tık daha beklemek istiyorum PayPal'ın, Tesla'nın bu durumunu PayPal kadar garanti konuşamıyorum sizlere burada. Benim bir diğer beğendiğim bu dönemde açıkçası kendi hisse değerimde güçlü bir portföy yeri verdiğim 1100 pound kadar bir hisse aldığım bir hissemden bahsetmek istiyorum. British American Tobacco'dan bahsedeceğim burada. Bu firmanın özelliği growth değil, dividend'dır. Bu firmanın da yerini iyi buluyorum açıkçası. Ben giriş noktam olarak 32.95 average price'ta girdim. 42.63 adet hisse senedi almışım burada ben. Ve açıkçası hisse güzel bir düşüş yaşadı geçen yıldan bu döneme. 2022'nin Şubatlarında 46.50 dolarlardayken şu anki piyasa değeri olarak 34 dolarlara kadar inmiş durumda. Yani neredeyse %30'luk bir değer kaybı var. Bunun içerisinde açıkçası 4 milyar dolar kadar bir net income, net kazanç açıkladılar. Fakat burada cash'teki bazı pozisyon sorunlarından kaynaklı açıkçası hissede özellikle firmanın kendi hisselerini tekrar geriye alarak hisse değerini arttırmamasından kaynaklı şu anda bir pozisyon düşüşü yaşandı. Tabii ki net cash'i elinde tutma pozisyonunda da zayıflama olduğu için birazcık açıkçası bu durum düştü. Fakat önemli nokta dividend'da, yani temettü ödemesinde bir yükseliş yaptı. %8'lerden %10'lara çıkarttı temettü ödemesini. Yani piyasa değeri düştüğü için firmanın temettü ödemesi birazcık yukarıda kaldı bu dönemde. Karlılığına baktığımda açıkçası iyi olduğunu düşündüğüm bir firma. Evet, net pozisyonunda iyi değil. Net kar iyi ama net cash pozisyonu iyi değil bana göre şu anda. Fakat gene de pazar değeri olarak çok güçlü bir firma. Bu yüzden de açıkçası pozisyonunu iyi buluyorum. 74.56 milyar dolarlık bir pazarda gücü var açıkçası firmanın. Ve yıllık işlem hacmi 36 milyar dolar. Yani yılda her 2 yılda bir firma kendini amorti edecek kadar işlem yapıyor. Evet, bunların içinde expenses'lar yani giderleri var ama sonuç olarak bu firma 4 milyar dolar. Yani aslında baktığınızda firma yaklaşık 15-16 yılda bir kendini karından amorti edebilir durumda. Şu anki kötü bilançoda dahil. Firma açıkçası sigara işinde. Bu elektronik sigara, normal sigaralar, Kentler, Ve birçok firmayla alakalı bu elektronik sigarada ve normal sigarada marka bunun çıkarımını yapıyor, imalatını yapıyor açıkçası. Tabii ki Amerika'nın çok köklü bir firması ve çok uzun yıllardır hiç sektirmeden temettü ödüyor. Bu benim çok beğendiğim bir noktası. %10 barajını çıkartmış olması da bu sene benim için gayet iyi. Evet, hisse başına ödediği fiyat değişmedi. 2.4 dolar ödüyor halen. 2.4 dolardı geçen senede. Fakat güzel noktası şu. Geçen senede 45 dolardan aldığınız bir hisse değeri 45 dolar olan bir hisseden aldığınızda 2.4 dolar ödüyordu size. Fakat bu sene 32, 33, 34 dolarlarda indiğini düşünürsek burada aldığınız hisse değeri düştüğü için aldığınız temettü halen daha karlı pozisyona geçirtiyor sizi. Çünkü geçen seneki işlem hacmine göre çok ufak bir büyüme de olsa büyüme halen sağlamış durumda. İşlem hacminde. Bu çok önemli çünkü milyar dolarlık firmalarda küçük oynamalar dahi çok büyük kar marjları yaratabiliyor. Çok büyük işlem hacimleri yaratabiliyor. Şu an firma açıkçası elektronik sigara yatırımlarından dolayı daha güçlü bir elektronik sigara portföyü yaratabilmek için orada tam karlılığını oluşturmamış olması ama oraya sürekli yatırım yapabiliyor. Bu da elektronik sigaranın bu dönemlerde özellikle yurt dışında, Türkiye'de yasaklandığı için çok fazla yok giriş çıkışı. Fakat yurt dışında serbest olduğu için Amerika'da, İngiltere'de, Almanya'da, Hollanda'da bu tip Avrupa ülkelerinde çok popülerler. Çok satıyorlar. Yasak da değil. Legal bir durumda. Ve satış çok güçlü. Ve buralara yatırım yapmak gelecekte bu portföyün büyümesi anlamına gelecek ki illegal olduğu ülkelerde de legalleştiğinde bunlar da onların bir pazar payı olacaktır. Bana göre uzun vadede güzel bir yatırım olabileceğini düşünüyorum. En kötü ihtimalle çok uzun yıllardır temettü ödüyor olması benim çok beğendiğim bir özelliğidir. Açıkçası bir temettü, iki büyüyen firma olarak baktığım Tesla ve PayPal firmalarını analiz etme şansı buldum bugün. Buradaki pozisyonlarınızı sizler belirlersiniz. Ben fikirlerimi paylaştım. Sizde hiçbir şekilde temettü ya da dividend ya da growth, yani hisse değeri artarak yatırımları sizler belirleyeceksiniz. Hisselerinizi nasıl belirleyeceğinizi, hangi şirketlere yatırım yapacağınızı. Ben burada bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bildiğim bilgilerden, araştırdığım, okuduğum bilançolardan ve yatırım yaptığım firmalardan sizlere bilgi vermeye, bildiğim doğruları aktarmaya çalışıyorum. Umarım faydalı olur. Umarım birlikte para kazanırız. Umarım birlikte başarılı oluruz. Umarım birlikte öğrenir. Bildiklerimi sizlere aktarabilir. Sizlerin belirli levellere atlamasını, belirli hatalardan beraber dönmeyi sağlamış oluruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek aylarda bu firmaları tekrar kontrol etmeye başlayacağız. Genellikle dividend firması, temettü veren firmalarımı 3 aylık ve Realty Income gibi onun da bir dahaki bölümde paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü benim ciddi değer verdiğim bir firmadır. Realty Income'ı aktarmak isteyeceğim. Çok değerli bir firma. Özelliklerini gelecek videolarda paylaşmak istiyorum. Tam benim tarzım bir yatırım tarzı. Realty Income için söylüyorum. Bu tip firmalar Realty Income hariç olanları genellikle 3 ay ve 6 aylık periyotlarını takip ettiğim için örneğin British American Tobacco için gelecek aydan sonraki ayda bir kez daha bilanço durumuna göre sizlere bir video daha çekmeyi, dönemsel takip etmeyi sizinle beraber bu firmaları temenni ediyorum. Çünkü bu siteyi açıkçası uzun vadeli yapmayı planlıyorum. Kendim takip ederken hem bunları geriye dönüp takip ettiğimde ben bu dönemlerde bunları düşünüyormuşum diyebilmek, hem de bu düşüncelerimi sizlere aktarabilmek, bu çıkarımlardan, bu karlardan beraber faydalanabilmek istiyorum. Sonuçta ben bu firmaları araştırırken yaklaşık günlerce bunları okumak, saatlerce bunları analiz etmek zorunda kalıyorum. Bu analizlerimi hiçbir bedel karşılığı olmadan, hiçbir beklentim olmadan sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de bunlardan faydalanırsınız. Sonuçta yatırım sizin yatırımınız. Yapmak zorunda değilsiniz. Sadece bir bilgi aktarımı, sohbet olarak bile dinleyebilirsiniz. Umarım en yakın zamanda tekrar görüşürüz. Diğer videolarımda. Beni takipte kalın. Takipte kalırsak hep beraber bütün videoları, bütün firmaları doğru zamanda, çünkü bu firmaların bir ay sonraki değerlerini ya da bir hafta sonraki, bir gün sonraki değerlerini videoyu kaçırdığınız durumda belki de kaçırmış olabilirsiniz. Yarın bir %10 vurduğunda yukarıya bütün konuşmalarımız, çeşitlemeler değişebilir. O yüzden takipte kalın. Lütfen alttaki linki tıklayın ve beraber takip edelim linklerimizi, firmalarımızı. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.